Değerli izleyenler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yeni Normal'in getirdiği ekonomik fırsatları konuşacağız. Konuğumuz değerli Profesör Doktor Ömer Bolat. Çok kısa Ömer Bey'i tanıtarak başlamak istiyorum ben programa. Kendisi 2004-2008 yılları arası MÜSİAD 3. dönem Genel Başkanlığı ve halen Yüksek İstişare Heyeti üyesi olarak görev yapmaktadır. Uluslararası Teknolojik, Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Vakfı Kurucular Kurulu üyesi, Türkiye İktisadi Girişim ve İş Ahlakı Derneği Yüksek İstişare Kurulu üyesi ve Sabahattin Zaim Araştırma Merkezi İstişare Kurulu üyesi olarak gönüllü teşekküllerde görev yapmaktadır. Halihazırda 2000 yılından günümüze dek Albayraklar Şirketler Grubu'nda Genel Koordinatör ve İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak da çalışmalarına halen devam etmektedir. Ömer Bey, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum size.
Hoş bulduk Muhammed Bey. Çok teşekkür ederim.
Müsaadeniz olursa sorulara geçmek istiyorum.
Tabii tabii, buyurun.
Ülkemizin sanayisini ve KOBİ'lerini yakından tanıyan birisi olarak yakın dönem değişen ve değişmesi öngörülen ekonomik şartlar düşünüldüğünde Türkiye'deki KOBİ ve girişimciler için stratejik ürünler ve stratejik sektörler hangileridir?
Şimdi değerli izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum ve hepsine merhaba diyorum. Hoş geldiler, bizi izliyorlar. İGİAD'a da bu fırsatı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum ve çalışmalarında başarılar diliyorum. Şimdi çok olağanüstü, sıra dışı günlerden geçiyoruz. Son 3 aydır 11 Mart'ta ilk koronavirüs vakası ortaya çıktığından bu yana ülkemizde de çok olağanüstü, sıra dışı günlerden geçiyoruz. Tabii 100 yılda bir olan bir küresel dünya ölçeğinde salgın hadisesi bütün dünya ülkelerini vurduğu gibi ülkemizde de ortaya çıktı. Ve 11 Mart'tan bu yana gündem tamamen koronavirüs salgını, onun sağlık açısından getirdiği ciddi sıkıntılar ve ekonomik açıdan getirdiği sıkıntılarla gündemimiz büyük ölçüde oluşmuştur. Burada şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Böyle bir salgın hadisesi öncelikle bir sağlık krizidir. İnsani ve toplumsal krizdir. Aynı zamanda da ekonomiyi, hayatı, hareketi durdurduğu için de ciddi bir ekonomik ve sosyal krizi de beraberinde getirmiştir. Bu bütün dünya ülkeleri için geçerlidir. Bunun için de bizim ülkemizde de benzeri sıkıntılar aynı şekilde ciddi ölçeklerde yer almıştır. Baktığımızda böyle bir krizin ortaya çıkmasında, salgın krizinin ortaya çıkmasında ilk yapılan şey bu salgının muzdarip olanlara sağlık hizmeti vermek. Mevcut sağlık teşkilatınızla birlikte. İkinci hamle salgının bulaşmasını engellemek. Bunun için de hareketin, hayatın ve ekonominin durdurulması zarureti ortaya çıktı. Tabii hayat ve hareket durdurulunca ekonomi de durdurulmuş oldu büyük ölçüde. Başta hizmetler sektörü olmak üzere. Bu tür olumsuz etkilerle karşılaştık. Öncelikle bir başka yapılması gereken dördüncü adımda Muhammed Bey, ödemeler sisteminin aksamaması. Finans piyasaları ve reel sektöre likidite transferi çok büyük önem taşıyordu. Beşincisi, işini kaybetmek üzere olan insanların işten çıkarılmasını engellemek amacıyla işten çıkarma yasağı getirilmesi ve kısa çalışma ödenekleriyle insanların gelir kaybının kısmen engellenmesi adımı gerekiyordu. Bu da yapıldı. Tabii daha önemli hususlardan birisi de bu salgın süresince insanlar eve kapanınca üretimi kim yapacak? Gıda, sağlık başta olmak üzere bu tedarikin aksamaması gerekiyordu. Bu çok önemli. Allah korusun. Bir gün, iki gün, üç gün marketlere, bakkallara ve diğer satış noktalarına ürün gitmemesi demek büyük bir panik ve büyük bir korku ve Allah korusun yağma tehlikesi. İşte Amerika'da bu görüntüleri gördük, başka ülkelerde gördük. Yani tedarik ve üretim zincirinin de aksamaması gerekiyordu. Allah'a çok şükür bu alanların hepsinde Türkiye gereken doğru adımlarla bu salgın krizinin sağlıkta, insan hayatında ve ekonomideki çok daha vahim olabilecek tehlikeleri engellemiş oldu. Şimdi burada kafeler, lokantalar, turizm tesisleri, taşımacılık hizmetleri, hava yolları, karayolları, otobüs taşımacılığı gibi, oteller gibi sektörlerde, servisçiler, bu sektörlerde ciddi bir iş kaybı ve istihdam kaybı oluştu. Bunlar işte kısa çalışma ödenekleri vesaireyle giderilmeye çalışıldı ama bu saydığım sektörlerde ekonomik aktivite, faaliyet duraksadı. Buna karşın marketler, sağlık ürünleri satanlar, eczaneler, temizlik ürünleri satan yerler, ondan sonra kimyevi ürün satan yerler, dezenfektan yerleri, online ticaret yapanlar, kargo kuruluşları, bunlar da işleri neredeyse %50 ile %100 arasında değişen oranda yükseldi.
Lojistik.
İşte uzaktan eğitim devreye girdi, uzaktan çalışma devreye girdi. Bu elektronik ürünlere olan talebi arttırdı. Elektronik ürünlerde de hem satış hem servis sağlayıcı hem yedek parça sağlayıcı alanda ciddi artışlar oldu. Yani bir tahterevalli gibi ekonominin bazı sektörleri kaybetti, bazı sektörleri de yükseldi, birbirini dengeledi ve burada KOBİ'ler açısından ve iş adamları, girişimciler açısından baktığımızda stratejik ürünler ne? Gıda, tarımdan başlayarak, tarladan başlayarak gıda ürünleri ve işlenmiş gıda ürünleri. Bunun yanında sağlık ürünleri, sarf malzemeleri, tıbbi ürünler, tıbbi cihazlar, hastaneler ve dezenfektan ürünleri, temizlik ürünleri, kimyevi olmak üzere elektronik ürünler, online ticaretin gerektirdiği parçalar, malzemeler, kargo şirketleri, kurye şirketleri, kutu imalatı yapanlar, oluklu mukavvacılar, kutucular, kağıt üreticileri, matbaacılar, bunlar bu saydığım sektörler tam gaz çalıştılar. Şimdi yeni normalleşme dönemine giriyoruz. 1 Mayıs'tan itibaren aşağı yukarı girmeye başladık. 1 Haziran'da bu süreç çok hızlandı. İnanıyorum ki havayolu taşıması ve turizm, dış ve iç turizm faaliyetlerinin de hızlanmasıyla otelcilik, havayolu, otobüs taşımacılığı ve turizm tesislerinde de hem istihdam hem hizmet ve üretim anlamındaki artışlar hızlanacak. Benim gençlere, girişimcilere, KOBİ'lere tavsiyem stratejik ürünlerin ne olduğunu bu gözle göremediğimiz Covid-19 hepimize gösterdi. Buna savunma sanayi ürünlerini de ilave etmemiz lazım. Demek ki bir ülke stratejik ürünlerde yerli üretimini, milli üretimini ve yeterli miktarda sağlamak zorunda. Aksi takdirde Avrupa'nın ortasında, Amerika'da yoğun bakım yatağı bulamama, hastane hizmetleri verememe, yani on binlerce insanın bakım evlerinde, huzur evlerinde ölüme terk edilmesi gibi çok dramatik, trajik manzaralar dünyada görüldü. Bundan herkesin gerekli dersleri çıkarması lazım.
sağlık ürünlerinde, gıda ürünlerinde, temizlik ürünlerinde, kimyevi ürünlerde, savunma sanayi ürünlerinde, online ticareti ilgilendiren hizmetlerde, elektronik iletişimde ve telekomünikasyon sektöründe hiçbir zaman üretimin, tedarikin, hizmetin asla aksamaması çok önemli. Belki yüzyılda bir oldu bu hadise ama bu öyle bir döneme geldik ki Allah korusun ileride farklı versiyonlar çıkabilir. Biyolojik savaşlarla karşı karşıya kalabiliriz. Ve daha içe kapanmacı, daha milli reflekslerle, daha korunmacı bir dünyaya doğru evriliyoruz. Küreselleşmenin nispeten gerilediği bir döneme doğru giriyoruz. Bu nedenle sanayicilerimize, girişimcilerimize, KOBİ'lere bu yeni trendleri dikkate almalarını tavsiye ediyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok da geniş bir sektör alanı olduğunu görmüş olduk aslında böylece.
Evet.
Diğer bir soruya geçeyim ben isterseniz.
Tabii.
Malumunuz teknoloji, online ticaret her geçen gün büyüyor ve daha güzel, daha yeni bir hal alıyor. Hocam bu sektörler her krizden sonra daha da büyüyerek çıkıyor. Ülkemiz KOBİ ve girişimcilerin bu alandaki mevcut durumlarını nasıl görüyorsunuz? Ve hızla değişen ve büyüyen teknoloji ve online ticaret için hangi pratik önerileri sunmak istersiniz hocam? Girişimcilerimize ve gençlerimize özellikle.
Muhammed Bey şöyle, Türkiye ve insanımız yeni değişikliklere ve yeni teknolojik gelişmelere çok hızlı adaptasyon, yani uyum gösterebilen bir kabiliyete ve özelliğe sahip. Bunu tarih boyunca hep gördük. Özellikle girişimcilerimiz çok kabiliyetli, çok hızlı esneklikleri var, çok hızlı uyum kabiliyetleri var. Dünyadaki ve teknolojideki ve piyasalardaki yeni gelişmelere, trendlere çok hızlı uyum sağlıyorlar. Şöyle ki, bizde online ticaretin her yıl %33 oranında 2014'ten bu yana yükseldiğini, artış gösterdiğini görüyoruz. Ve toplamda 2019 sonu itibariyle 88 milyar liralık bir satış cirosuna ulaştığını görüyoruz. Bu çok ciddi bir rakam. Ve genel perakende ticaret sektörünün içinde %5.9'luk bir paya sahibiz. Gelişmiş ülkeler ortalaması da %5.3, gelişmekte olan ülkelerde ise bu %5.9 civarında.
Dünya ölçeğinde 2020 cirosu olarak online ticaretin 4 trilyon dolarlık bir hacme ulaşması, 2021 sonunda da 4.8 trilyon dolara, yani 5 trilyon dolara yaklaşması bekleniyor. Demek ki bu önlenemez bir gelişme, yani bir tsunami gibi önünde baraj kurmaya kalkarsan devrilirsin, yıkılırsın. Buna uyum sağlamak çok önemli. Mesela konfeksiyon, giyim sektörümüzden örnek vereceğim. Bu tsunami pandemi krizinde yaklaşık 2 ay 10 gün, 2,5 ay konfeksiyon sektörü, ayakkabı sektörü ciddi bir mağazacılık anlamında, çarşı ve AVM mağazacılığı anlamında darbe yedi. Burada online ticaret altyapısı güçlü olan firmalar yüz yüze satışta kaybettiklerini online ticarette büyük ölçüde telafi etme fırsatı yakaladılar. Ama birçok önemli markaların, büyük markaların aldığım bilgilere göre online ticaret açısından bu pandemi krizine, salgın krizine hazırlıksız yakalandıkları ya da yeterli hazırlıklı olmadıklarını gözlemledik. Onlar da işte 2-3 hafta, bir ay içinde falan bu eksikliklerini, açıklarını gidermeye çalıştılar. Onlar da buradan önemli bir mesaj, bir ders çıkarmış oldular. Demek ki bugün ister marketçilik yap, ister bakkallık yap, ister mağazacılık yap, ister elektronik, ister tekstil, ister gıda sektörlerinde çalış, ister ayakkabıda ol, hangi sektörde olursan ol, online satışa hazırlıklı olmak zorundasın. Turizm, işte acentalık, bilet satış vesaire, mobilya, bütün sektörlerde online satış gerçeğini herkesin görmesi ve kendini ve satış yönetimini buna göre hazırlıklı tutması çok önemli. Bunun gereğini yapamayanlar, bunun gereğini yapan firmalar tarafından rekabette geçilecekler ve pazar payı kaybedecek.
Hocam bir yazınız vardı sizin bir gazetede okuduğumuz. Mevcut durumla ilgili güzel bir atasözünü kullanıyorsunuz. Sel gider, kum kalır diyorsunuz hocam. Hocam size bu kalan kumlarla ilgili bir soru sormak istiyorum. Bu kalan kumların temizlenip daha ferah piyasalara ve daha güzel bir hayata kavuşmamız için ne gibi önlemler ve teşvikler önerirsiniz hocam?
Tabii. Tabii. Şimdi her şey adım adım gelişiyor. Yani salgın da onun sosyal hayatımıza ve ekonomik hayatımıza olumsuz etkileri de adım adım geldi. Böyle önce adım adım geldi, sonra tsunami gibi vurdu.
Bunun tabii tedbirleri de yine hızlı bir şekilde ama adım adım değişik alanlarda atılması gerekti. Şimdi biliyorsunuz semtlerde semt pazarı kurulur gıda ürünlerinde. Pazarcılar sabah pırıl pırıl kurarlar o pazarı. Herkes sebzesini, meyvesini, bakliyatını, işte kahvaltılıklarını alır. Akşam karanlık olup da pazarcılar kalan ürünlerini ve alet edevatlarını söküp gittikleri zaman geriye bir bakarsınız, o sebze meyvelerden çürük olanlarla satılamayan, kullanıma elverişli olmayanlar o caddeyi, pazarın kurulduğu caddeyi, sokağı tamamen kaplamış. İşte çöp kamyonları gelir, ondan sonra oraları saatlerce temizlerler, yıkarlar vesaire. Bu salgın da böyle bir manzara ortaya çıkarmış oldu. Sonuçta kimilerinin satış anlamında, işleri anlamında yüzleri güldü. Ama birçoklarının da özellikle günlük yevmiye usulü çalışanlar, özellikle hizmetler sektöründe o saydığımız HoReCa dediğimiz işte otel, restoran, turizm, catering vesaire bu hizmetleri yapanlar, servisçiler, taşımacılar, havayolu, karayolu taşımacıları, bunlar ciddi bir gelir kaybına uğradılar. Ciddi bir istihdam açısından kısa çalışma ödenekleriyle telafi edilmeye çalışıldı çalışanların gelir kaybı. Ama ağır bir yara alındı. Şöyle ki 1929-34 yılları arasındaki dünya buhranından sonra dünyadaki en büyük ekonomik küçülme 2020'de olacak. Yani sürekli tahminler değiştiriliyor ama IMF'nin tahmini önce %2,5 küçülme dedi, sonra %5'e çıkardı. Ve bırakın ikinci çeyreği, dünyada ilk çeyrekte bile Türkiye ve Endonezya haricinde ekonomiler küçüldüler. Ciddi küçülme oranları yaşadılar. Yani Avrupa Birliği ülkelerinde %5 ila 10 arasında küçülmeler var. Ama daha dramatik olan ikinci çeyrekteki küçülme oranları gelince herkes büyük bir şok ve travma yaşayacak. Çünkü çift haneli, hatta %20'lerin üzerinde küçülme rakamlarıyla karşılaşabiliriz. Özellikle Avrupa ülkelerinde, Rusya'da, ABD'de, Latin Amerika ülkelerinde bizim de ikinci çeyrek büyümemiz negatif gelecek. Ama Allah'a şükür birinci çeyrekte biz olumlu ayrıştık. %4,5 büyüme sağladık ki dünyadaki en yüksek büyüme oranlarından birisi bu. İnşallah Üçüncü çeyrekten itibaren hızlı bir toparlanma ve dördüncü çeyrek Eylül'den itibaren de daha iyiye doğru gideceğiz. Ama bütün bunlar Muhammed Bey şu şarta bağlı. Covid-19'da ikinci veya üçüncü bir salgın dalgası Allah korusun olmasın. Korunma tedbirleri mutlaka devam etmeli. İşte maske, hijyen, sosyal mesafe kuralları ve yine çok önemli bir gerek aşının bulunması. Çünkü aşı bulunmadığı noktada insanlardaki ölüm korkusu, bize bulaşır korkusu, hastalanırım, salgın bana da gelir korkusu birçok tüketim, hareket ve para harcama kararlarını erteliyor. Dolayısıyla aşının mümkün olan en kısa sürede ki artık sonbahar gibi bazı batıda olumlu işaretler görüyoruz. Bizde de aşı çalışmaları var. Rusya, Çin, Japonya'da aşı çalışmaları var. Bu çok önemli. Ama insanların müsterih olması gereken önemli şey şu, sadece aşının bulunması hadisesine kilitlenmemek lazım. Tedavi protokolü anlamında eldeki mevcut ilaçlar ve tedavi protokolleriyle de bu salgına yakalanan insanların tedavi olması noktasında önemli merhaleler, ilerlemeler sağlandı. Allah'a binbir şükürler olsun. Türkiye'mizde vakalar içinde ölüm oranı %2,7 ve son günde işte 900 ile 1000 arasında vaka ortaya çıkıyor bugünlerde. 1000 vakadan sadece 40'ı hastaneye yatırılabiliyor. Diğerleri evde tedavi edilebiliyor ve karantina içinde bu tedavi gerçekleşebiliyor. Yine maalesef Allah rahmet eylesin olmaması gereken işte 4700 kadar bir can kaybımız var. Onların içinde de %93,5'un 65 yaş üstü olduğunu görüyoruz. Bu nedenle 65 yaş üstü vatandaşlarımızı hastalığın bulaşmaması için aman dışarı çıkmayın çağrıları yapılıyor. Bir de gençlerin kendilerini korumaları noktasında tabii gençler çok heyecanlı, tez canlı, kanları kaynıyor. Gençler için de bu sokağa çıkma yasağının getirilmesinin sebebi bu. Ekonomik açıdan vergilerin, sigorta primlerinin ertelenmesi, kısa çalışma ödeneği ve likidite desteği bankalara, reel sektöre, kredi vadeleri, gelen kredi ödemelerinin 3 ay ertelenmesi gibi inanılmaz faydalı, önemli tedbirler alındı. 52 milyar liraya bali olduğu açıklandı. Şimdi bu 3 ay bitmek üzere. Bence özellikle kısa çalışma ödeneğinin en az bir 3 ay daha uzatılması önem taşıyor. Yani çalışanlarımızın mağdur edilmemesi lazım. Bazı sektörler tam gaz çalışmaya geçemediler. İşte o korku, panik, kaygı endişeleriyle ekonominin kendi gerçek hızını bularak büyüme süreci henüz başlayamadı tam olarak. Bu nedenle reel sektöre desteklerin devam etmesi önemli. Son açıklanan Merkez Bankası'ndan yatırım amaçlı ve istihdamı destekleyen 400 milyon liraya kadar destek paketi çok önemli. 20 milyar liralık bir limitten bahsediliyor. Bu da moral verici oldu. Ama şunu da herkesin kabul etmesi lazım. Hani hiç kimse vergi ödemeyelim, sigorta ödemeyelim, bankalardan aldığımız borçları da ödemeyelim. Ne oldu? Salgın geldi. Bütün bunlar olmasın demeye kalkarsak o zaman ortada ne ekonomi kalır, ne finans sistemi kalır, ne devletin hizmetleri kalır. Devlet vergisini toplayamazsa, sigortasını toplayamazsa vatandaşlarına 83 milyona da bu yaptığı hizmetleri yapamayacak. Burada önemli olan insanların bu salgın süresince ve bunun yol açtığı ekonomik sıkıntılar içinde nefes almaları, kendilerini toparlamaları, bir can suyu kazanmaları ve vadesi gelen ödemelerin vergilerde 6 ay öteleme yapıldı, kredilerde 3 ay öteleme yapıldı, haciz işlemleri, adli işlemler 2,5 ay ertelendi. Herkes buna göre kendi durumunu ayarlaması çok çok önemli. Ve bu açıdan inşallah yazla beraber sıcak ama daha güzel günleri hep birlikte görmeyi ümit ediyorum.
İnşallah hocam. Burada hem devlete hem de vatandaşlara dediğiniz gibi sorumluluklar düşüyor.
Tabii ki. Tabii.
Herkes bunu yerine getirecektir hocam.
Evet.
Hocam bir başka önemli konuya değinmek istiyorum. Özellikle çok yakın süreçte Amerika'da gördüğümüz bir işte yağmacılık kültürü.
Evet.
Özellikle virüsün ilk süreçlerinde Avrupa'da özellikle Paris'te yaşanan yağma kültürü, bu görüntüler bizi çok farklı bir şekilde etkilemişti bizi sosyal medyada. Hocam hem kültürel geçmişimiz hem de dinimizin öngördüğü ahlak kavramı iş dünyamızda da aslında bizi diğer ekonomik sistemlerden farklılaştıran bir kavram. Hocam peki bu süreçte iş ahlakı kavramı nasıl bir yeni şekle bürünecektir? Bu konuda bir görüşünüzü alabilir miyiz?
Şimdi Rabbimize hamdolsun, inancımız, kültürümüz, değerlerimizden ötürü bizde böyle şeyler olmadı. Allah korusun geçmişte 94, 99, 2001 krizleri bizim krizlerimizdi Türkiye'nin. Yine böyle manzaralar olmadı. Ama birçok Latin Amerika ülkelerinde geçmişte bu tip manzaralar gördük. Mesela 2007'de bir gıda krizi vardı. Dünyadaki birçok ülkelerde gösteriler, yağmalamalar gıda ürünleriyle alakalı gördük. Ama Allah'a sonsuz şükürler olsun bizim ülkemizde ne kadar zora düşersek düşelim, yani bir kul hakkı kavramını bizde öyle bir yerleşmiştir ki haram helal ayrımı o kadar önemlidir ki kimse kimsenin malına tecavüz etmek, taciz etmek, yağmalamak, fırsat yapmak kötü bir şeyler. Ama bu salgının ilk günlerinde, ilk haftalarında hatırlarsanız bizde de maalesef bazı ürünlerde, başta maske, kolonya, dezenfektan gibi ürünlerde arzu etmediğimiz, görmek istemediğimiz fahiş fiyat uygulamaları, stokçuluk gibi manzaraları üzülerek gördük. Yağmalama görmedik ama stokçuluk yapanlar, fırsatçılık yapanlar ve fahiş fiyatlarla mal satanlar, ürün satanları üzülerek gördük. Sayıları azdı ama gürültüleri çok oldu ve utandığımız şeyleri gördük. Yani böyle bir zor dönemde bunu yapmaya tevessül eden ve yapan vicdan yoksunu, ahlak yoksunu kişiler gördük. Şimdi biliyorsunuz etkiler tepki meydana getirir. Şimdi ne oldu? Devlet fahiş fiyatları, haksız rekabeti önleme kurulu, haksız fiyatı değerlendirme kurulu diye bir kurul kurdu. Şimdi MASAK çeşitli araştırmalar yapıyor. Ticaret Bakanlığı çeşitli araştırmalar yapıyor. Ağır cezalar uyguluyor. Yani kimsenin yaptığı, yanlış yaptığı yanına kar kalmaz. Bir miktar kalan olsa da hesabı Cenab-ı Allah ahiret hesabı var. Öbür dünya hesabı var. Ama İGİAD biliyorum ticarette ahlaki çalışmalara çok önem veren değerli bir kuruluşumuz. 1990'da kurulan MÜSİAD'ımız yine önce ahlak, yüksek ahlak, yüksek teknoloji ilkesini kendisine slogan etmiş ve 30 yıldan bu yana bunun bayraktarlığını yapan bir kuruluşumuz. Bu kuruluşlarımızın bu yaşadığımız acı tecrübelerden sonra yeni çalışmalar yapmasına ihtiyaç var. Bu konuda toplum içinde artık her yapılan internette, sosyal medyada çok kısa sürede yayılabiliyor. Yani bazılarını utandıracak, insan içine çıkamayacak hale getiren görüntüler hızla yayılabiliyor. Tabii bundan ders alan ya da utanacak, vicdanı olan kişiler bundan etkilenebilir. Zaten vicdanı olan, utanan kişiler de böyle şeylere tevessül etmez. Ama şu bir gerçek ki bir kere gönüllü çalışmalara ihtiyaç var. İki, insanlar üzerinde vicdan, toplumsal ahlak, değerlerimiz, inancımızla alakalı vurgulayıcı çalışmalara ihtiyaç var. Devletin, işte gönüllü kuruluşların, ticaret ve sanayi odalarının öğretici, denetleyici ve zorlayıcı çalışmalarına ihtiyaç var. Ve tabii yanlışta ısrar edene de denetim ve müeyyide uygulayan, yani cezalandırma uygulayıcı çalışmalara ihtiyaç var.
Hocam çok değerli açıklamalarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben de istifade ettik. Umarım izleyenlerimiz de istifade edecektir. Evet değerli izleyenler, bugün İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ömer Bolat ile Yeni Normal'in getirdiği ekonomik fırsatları konuştuk. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz.